Sen midi niye kapamıyorsun? Sage değil misin ya?
Kapacağım kapacağım.
Aa, oyunu öğretiyoruz herkese.
Haydi kadın tarafından zorbalık gördüm. Senin var lan hala.
Koşuyor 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 koşuyor.
Ay.
Ben iki kişiyi mi vurdum orada?
Evet.
Hmm.
Ay benim
Sağda
<laughs>
yılanım.
operatör var sağda. Lan sağa koş lan. Lan koş oğlum lan.
Koş koş koş.
Çok uzaksın.
Olmazsa olmaz.
Seni onu ama evde bıraksaydın.
Kim bilir nerede.
Aa, arkaya kaçtı.
Mutfakta mutfakta.
Sağda sağda.
Adam ses verdi mutfakta.
Mete.
Onda mı duymuyorsunuz oğlum?
C T'deki operatörü alsa
Harbiden lan.
Ses vermedi oğlum sana.
mutfak
Burası olmasın.
One enemy remaining.
Çöz çöz.
Kaldır.
Çöz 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 çöz.
Kaldır Mert abi.
Ben de ben de.
Arkandayım la kaldı.
La Allah.
Öldü lan lan.
Ay.
Ay enayi ultisi.
para, para, para lazım para.
De gelmediler.
Tuttum.
Var ha var.
Ay yalın adam seni pistolle mi vurdu?
Midi var bir tane.
Kaç fark var?
Ee, on, on
Takımdakiler çok homojenik dağılmış
on fark var.
Anam <laughs> nasıl on
ya.
Aç şunu görmen lazım.
fark var?
Bir saniye bak.
on sıfır yeniyor.
Ben tabu diyorum.
İşte on sıfır yeniyoruz dediysen geçmiş olsun Mert abi, hayırlı olsun.
Ay git o zaman.
Hadi. Hadi
Sen git.
Güzelim on sıfırlık seri gitti yani.
on on Ulan bakar mısın ya?
Orada
Bu ne ya?
Spike down A.
İlk
Aha ilk eli, ilk eli verdiler.
Last player standing.
Kaptı.
kaldı işte dedik Mert
İlk eli verdiler.
<laughs>
Mert abi yine şom ağzını açtın ya. Ya banlayın
Semih o.
Ben,
Bak bak.
şu adamı D C'den ya.
Lan oğlum rahat kal, Semih burada.
ben çayımı içerim ses ses.
Spike planted.
Oğlum çayı püskürttüm istemez adam.
One enemy remaining.
Hala.
Şimdi sağdan dolaştı vurdun. Ben söylüyorum sana ya.
Ya.
Tam salmazsızım dur. Ha.
Bir can lan adam.
Kalkanı yok.
Ya vallahi kafayı yiyeceğim ha.
yüz on, yüz on jet, yüz on jet, altmış altı reis.
Hepsi bir hepsi.
Üstte lan.
Nereye attı lan onu?
Senin bir tane o canı.
One enemy remaining.
Çözüyor.
Bir B var.
Arka var.
Side boş, backside var bir varsa.
Var var, backside var.
Arka geldi.
Arka var.
It's you and me. Aman oğlum beni aldı.
Anladın ama. Geldi altta iki.
One enemy remaining.
Bomba üstü, bomba sende yalın.
Aman oğlum enayiye bak.
Attackers win.
Ne yaptı?
Oğlum I S O ultisinden çıktım, adam önümde duruyordu.